Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sabahına
Araba iki.
kalktım. Evdeki koyunları,
Evde unuttum, sonradan anladım.
kuzuyanları çıkardım.
Birini alacaklar mı?
Bir devam.
Ha, olsun ya. Onu Ali buradan da alır.
Baktım
Bakkalda da var ya orada.
çoban davarların beş tanesini koymuş ağalda.
Başka yok değil mi benim abla? Tamam.
Koyunlarımız çok topal, dört ayağından da tutulmuş. Yürüyemiyorlar. Gülağaca gidelim.
Bizim hastalık size geçti.
Gülağaca gidelim dedim, bir iğne ilacı alalım dedim. Veterinere gittik.
Ne dedi veteriner?
İki tane iğne verdi.
Evet.
Birinden beş gram, birinden iki gram. İkisini bir vuracağım dedi. Derman da aradı o.
Hadi gelin.
Ben şeyi unuttum dedi derman.
Gidecek ama ne olacak daha orada.
Olsun olsun otur oturun gelin. Neyi unuttun baba?
Ben so soğan alacaktım, unuttum soğanı.
Normal soğan.
He.
Soğan dolu bende.
Ha, size de lazım. Aklımda,
Yeşilleniyor zaten. Götür de kullanın.
Gel lan sür.
aklımda evde sorum dedim.
He he soğanımız var. Şuradan verin ben sana baba.
Unutmuşsun ya.
Ne yaptınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vallahi hoş bulduk. Sen ne orada?
İyi vallahi ben de. Sabahla gittik beşte davarları çektik. O küçüğü. Ya öyle mi diyor. Şu kadar Allah'ım.
Al, alıyor mu şey diyor mu? Emiyor mu?
Ha. Zorla ağzına veriyorum iki üç.
Ağzını biberona veren. O günsüz, günsüz gibi aynı.
Biberonla. Ama annesinin sütü falan gelmiş. Ya, dün yoktu da.
He.
Günsüz gibi aynı. Kedi yavrusu vardır anca.
Onlar tutacağım diyor. Kolumu ağrıtmışsın.
Ufak ya, şiddeten o.
İnne vurdu Nail.
Sen de gittin sabah oraya.
Ben de gittim.
Ha.
Havzal babam getirdi koydu beni. Ondan sonra yattım biraz dinlendim. Şimdi toparlıyorum akşama.
Allah.
Kayınvalidemler gelecek. Ertesi günde babamgili alacağım yemeğe.
Bizimkiler çok şey ya.
Babam nasıl çekiyor bak hele nasıl şey diyor.
Şuraya otursam şey. <laughs> Şuraya oturun.
Televizyonu çekiyor o.
Ne televizyon oğlum?
Şuraya oturun ikimizi bir tutsun. Tripoda da kalın.
Babam acayip.
Vallahi koyunlar hastalandı. Sabahına moralim bozuldu. Bir tanesi kanlı kanına geçmiş. Üç, üç gün oldu ona.
Yemiyor ya. Aman. İnsan nasıl üzülüyor vallahi.
O bir tane önce tutuldu.
Ama geçer inşallah. Bizimkiler geçiyor baksana.
O da o da Mustafa biliyor musun?
Ölen olmasın da. Aman Mustafa.
Mustafa annesi.
Ne yaptın halam?
O zaten bir tutuldu, iyi oldu.
Gel bana.
Ona bir iğne vurdum, iyi oldu. Da bu ayrı, bu dört ayağında işitmiyor, basamıyor.
Maviler de nasıl yakışmış kuzuma. Dört ayağın bir mi olmuş?
Şöyle diyor, aynen
Ayaklarının aralarında iltihap oluyormuş herhalde.
titriyor gibi. Bakacağım işte şimdi.
Çatlama mı, iltihap mı artık?
Yani normal toparlama değil, o olsa geçer de bu değiştiriyorlar şurada.
Hepsi.
Beş tanesi.
Ha, bizimkinde titreme yoktu herhalde değil mi?
Daha çoğuna geçer ya. Daha, daha bir de eli, eli yüzü tiken gibi oluyor böyle.
Onda da var mı?
Tüyler tiken tiken oluyor böyle.
Ya nasıl bir hastalık? Sana ne verim halam? Bir şey verir mi? Tamam dur bakalım bir getirelim gel.
Nasıl mazlum musun ha?
Beraber gidelim gel.
Nasıl mazlum musun ha?
<laughs> Fındık bu fındık.
<clears throat>
Olsun acıktı.
Koyunlar kırılacak. Duvar çekilecek.
Çok iş var.
Ağalbağ'a gidecek koyunlar. İş çok arkadaşlar. İş bitmiyor. Ne yapsak?
İş bitiyor lan.
Koyu, koyu terk istemiyorsam ben.
Koyumu terk edeceğim.
Ee, hani aramaya gidiyorlar da arıyorlar ya. Televizyona çık beni ara o zaman.
Yok canım, derdimiz ne?
O ne yüksek? Ben de yiyeyim mi? İyi. Bunun adı ne?
Sen oruçsun bir de.
Size de bandırma getirin mi?
Beş gün sonra getir.
<laughs> Ay vallahi ben diyorum bandırmayı aldık yiyen yok diye.
Oo. Oruç ondan.
Adam ya istemiyor ki.
Evet oruç olunca yenmiyor ama ağzımız açılınca.
Yoksa onun dumanını attık da. Yiyince de çok yiyor, o da yiyemiyor ondan sonra.
Ne?
Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesini çalıştırdım.
Hmm.
Artık elimizi diyor ya Cansu abla şey boyası mı yoksa diye koyun boyası mı diyor ya.
İş güç bitmiyor ya.
Çıkmıyor da.
Sinirden çıkar ancak.
Yağlı boya mı?
Fıs fıs.
Su çıkar kız sıcak suyuna.
Ama ben çıkmadı.
Sıcak suyuna mı yıkadın?
He. İyice işitmemişsin demek ki ben çıkmıyor diye.
Yağlı boya olsa çıkmaz da. Tiner olmayınca.
Nasıl? Şey kalabalık mı Gülaç?
Hep dışarıda millet yok.
Öyleymiş valla.
Ulan işte pek bir şey yok öyle.
Yaşlı yaşlı adamlar geziyor. Benden yaşlı adamlar geziyor.
Ha.
Bastonla vallahi hep dışarıda araba.
Demek ki onlar <laughs> yasağı yok.
Hı.
Aksaray'da sıkıntıymış ama.
Aslında orası sıkı, sıkı yönetim evet.
Aksaray'da daim önce diyalizdiler onlar. Hep polis bura diyor.
Annem de gitti mi? Ha, stil alacak diyorlar da dün.
Yok yok gitmedi. Daha erkenmiş normalde.
Stile mi?
Sitede şeyi buraya getirecek aslında da. Benim arkadaşım var ya. Gücün kayarı.
İyi daha iyi.
Bana akşam telefon çekti. Tanıklarına söyle dedi.
İyi ondan alalım o zaman. Güzelse stil.
Alma onun o iş.
İyi uyuyormuş musun ben babam bir geldi camın oraya. Ne dedim abla?
Kalktım davalar hep kıran gibi yatıyordum. Saat dokuz olmuş.
Korktun mu?
Kovmadım da kalktım işte. De iyi uyuyormuşsun. <laughs>
Kaçtı ki saat?
dokuz on geçiyordu.
Dokuz mu dedi. Kaç?
dokuz on geçiyordu.
Ben de Ali'ye girdim yine de mı yapıyorsun diyor. Bugün halbuki babası beşte kaldırmasın diye ben gittim. Daha da uyumak istiyor. Ayaz da uyuyor. Hiç.
Acayip de uyku.
Esas. <laughs>
Akşam on bir, on birde yattım. Tele, telefonum çaldı sahurda.
Gündüz de uyuyor ya yine.
Telefonu kapatacağım ben biliyorum, biliyor musun? Telefon yani öyle şey çalıyor.
Normal saat.
Arıyor he. Telefon da annem tarafındaymış. Onu kapattı kızdım, baktım saat sahur aklıma geldi.
Ha.
Halledim saat üç dedim. Eskiden üçe kurduk ya, üç, üçte içiyorduk. <clears throat> Şimdi de gayrı işitti. Mesela yani ne?
Kısaldı mı?
Eskiden dört buçuğa kadar yiyorduk. Şimdi
Dört.
Dörde gelmiyor.
Ha.
Üç elli altı gel.
Üç elli dokuz, elli sekiz mi?
Üç elli altı anında yiyorum.
Pek şey etmiyor vallahi onu biz.
O da bir arada bir saat ne anca olur, bir saat yok. elli altı dakika var.
Hı hı.
Gayrı bir çay koymuş. İki üç tane yumurta pişirmiş. Ondan atıştırdık.
Sen kalkmıyor musun? Ha.
Ya benimki devamlı olmuyor ki ya. Yok sürekli devamlı olmuyor. Böyle bir gaz gıcıklanır gibi oluyor.
Hasan ayaklarına niye çorap giymedin? Ama babam da giymemiş.
Alışık değilim ya.
Bizim köyde çorap.
Terlik giyiveriyorum ya onda.
Bizim köyde çorap yasak gayrı.
<laughs> Artık havalar ısındı değerli dostlar ama ben yine de üşüyorum.
Anne,
Bizim izleyiciler dedi ya sizin köyde çorap giymesi yasak mı diye.
baba, ben üçte yürüdüm ben.
Üçte uyudum.
Kaçta uyudu?
He.
Vay aslanım.
Kurban olsun.
Altıda yürüdüm.
Üçte uyudum.
Uyudu altıda.
Uyanmadım da.
Kaç?
Rüya gördün mü hala? Görmedin.
Kaçta uyandın ya?
Onda.
Maşallah. Ömer nasıl, iyi mi hala? İyi. Büyüyor mu?
Yok.
Aynı mı duruyor?
He.
Büyüyordur halam da her gün görüyor ya ondan. Bir ay görmesem ben büyümüştür. Benim gibi büyüyecek o da. Yavaş yavaş.
İkiniz gezeceksiniz.
Evet, el ele tutacak.
Yeğenini tutacağım onu, gel abim diyeceksin sen ona.
Markete götürecek.
Ne diyordun sen ona? Ne diyordun?
Kardeş.
Ota bineceğim.
Yok bir daha bir şey diyor mu?
Motora.
O
Kardeşim. Kardeşim diyor.
Kardeşim diyecek ya. Değil mi o küçük?
Ömer dedi.
Ömer.
Ömer kardeşim de.
Ömer dedi.
Ömer'im.
Ömer'im kuzum de.
Ömer'im demiş.
Babanın seni seviyorum diyor. Şeye gidiyor değil mi ya? Gül Ağacı hemen kucakladı bir.
Baksana diyor.
He.
Abo, ano.
Seviyor musun beni? Ne kadar seviyorsun?
Çok.
Kurban olsun.
Kuzum babam di bari mi?
Gamzelisi.
Diyelim. Bir daha seni götürürüm ama yiyeceksin sonra ekin gezmeye gideceğim.
Aha.
İyi bari. Babam kuzum diyor, boğazına durur etme.
Ciğeri de boncuğa istediydim. Bir şey, he, ciğer pişirteceğim.
Allah Allah.
Ha.
Babam çok sigara yiyor değil mi?
Yok, maması bitti. Zayıflamış.
Ne şey, tavuk ciğeri mi?
He.
Ben de yer pişirecek belli. Bazısı ciğeri sever ya.
Ben de tavuk ciğerini severim, inek ciğerini sevmem de.
Ben de taşlığı severim.
Sütü de ona.
Başta sevmem, yok canım. Sütü şey yapacaktım, revani, irmik tatlısı.
Revani.
Şey, tahinli yedim de Hasan.
Akşam yiyor musun?
Yiyemedim, o duruyordu.
Kurabiye gibi olmuş çıtır çıtır.
Benimki de bizimki de bayağı kızarmış. Ya Cansu ayağını fazla açmış.
Ha, çok mu kızarmış?
Bayağı kızarmış da karnım tokudu, yiyemedim bir daha.
Ha.
Bugün yiyeceğim.
Ben de şey tatlısını diyorum benim. Tatlı yapmışlar ya.
He, <laughs> o.
Şans. Onu, onu diyorum ben. O güzel olmuş şurada.
Onu hazır şeyden yapıyorlarmış ama. Üzerine şerbet döküyorlarmış değil mi ekmeğe? Tahinli ekmeğe.
O iyi, iyi oluyor ama. Akşam yedim ben, iyi olmuş.
Bunu kestim kurabiye gibi. Eğer çok piştiyse sizinki de iyice çıtır çıtır olmuştur. Ama güzel, ben de çok yedim şöyle. Biz de yiyemedik.
Kaşığından kaşıklarım bir de.
Nail hiç bakamadı, onu istiyordu.
Allah Allah.
Ben önce onu yiyeceğim, hiç yiyemedi.
Bakacağım işte akşam.
Börekler hindi o kaldı.
Videom da öyle kaldı ondan sonra. <laughs> Ona bakacağım kaldı.
Ha, ön çekecektim.
Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Ne yapacaksınız?
Daha davar getireceğim. Davar getireceğim.
Davarları inne vuralım ya.
Bir tanesi yürüyemiyormuş, bağlıymış.
Davarlar perişan vallahi.
Onlara yine vuralım.
Vurun vurun. Biz sabahın üç dört tanesini vurdu tutacağım diye kolum ağrımış vallahi. Nasıl toklu olduğundan mı ne deli gibiler aynı.
Bir tanesi, bir tanesi şeyi at dedim de bunu atmış. Çobanların yaş yaşansın. Aksaray kırılıyor bundan demiş.
Allah Allah. Bulaşıcıymış herhalde. Yani biri oraya öyle yazmış. O birine geçti mi hepsine geçer diye. Gezdiği yerlerde.
Ha. Bu yanda kimde vardı?
Takipçilerimiz yazmış.
Bu yanda bizde, bizim bu yanda kimde vardı ki topal?
Varmış o tarafta ya. Ne diyordu? Herkesinkinde varmış.
Hadi gidelim Yüksel.
Hadi bakalım.
Kalk.
Gidelim işimizi gücümüzü görelim.
İyi sana kolay gelsin o zaman diyelim.
Sağ ol baba.
Görüşürük.
Ben de iki yastık doldurdum şeylere. Şey yatak örtülerine.
Evet arkadaşlar. Bunlar da sonradan kuzuyanlarımız. Bu koyunun biciğinin biri kör. Kör olmuş. Körün de şeysi sağmadığımızdan koyunları bir sağma yok. Birini emiyorlar, birini emmiyorlar. Bu sene de bu ikiz kuzlamış. Biciğinin biri kör, hiç süt çıkmıyor. Bilmem nasıl büyüyecek ki kuzuyu. Bunlar yaylımdan geldi. Yem verdim, yemiş. Biraz yedi, biraz yemedi. Doymuşlar bak. Kuzularına doyursun, sütlensin diye kuzu büyütme yemeğiyle arpa verdim bunlara. Bu hangisiymiş? Bu annesini bulamamış. Ha, annenin bulamadı. Doymuşlar da uyulanlar kenara çekilmiş. Dur sana annene vereceğim dur. Ha var ya anne var. O değil. Geçe. Geçi de geçi sattık geçeri giden sene. Kahıyor diye koyunları, kuzuları. Sonra duramadık yine aldık. Davar sıcaktan yürümez diye.
Annesi saman yiyor, bunun bulur da. Koca kafa. <coughs> Koca kafaya da ekmek verdim. Dört ekmek ne yiyor herhalde, dört fazla değil. Ya da bir el vurduk. Yazı var. Kimisinde kırmızı, kimisinde yeşil. Ha, annem işte hadi var. Bunlar sesinden biliyor arkadaşlar, sesinden. Sesinden biliyorlar, kokusundan biliyorlar. Şurada bugün hasta gibi duruyor. Buna iğne vurduk. Şu. Annesini arıyor. Burada bir geçi var. Nereye gitti geçi? Bu tarafa geçmiş. Bunlara da bir maşallah Allah maşallah alırsak iyi olur arkadaşlar. Bunlar nazara pek gelir diyorlar. Kuzu biraz hadi iç suyu içiyor. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğenileri unutmayalım. Abone olmayanlar abone olabilir. Bak şu öbüründekinde süt var, bunda süt yok. Bu bak vuruyor. Süt gelmeyecek, bırakıyor hayvan. Öbüründe mi yok ki? Birinde yok ama. Yazık ya. Aslında böyle bicikleri, koronları satmak lazım. Biz sağmadığımızdan oluyor bunlar. Kanalımızda kalın, hoşça kalın, dostça kalın.